Hepinize merhaba arkadaşlar. Trader Dünyam kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Bu arada Telegram grubumuzu da açtık. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Telegram grubumuza katılım tamamen ücretsizdir. Borsaya dair sohbet muhabbet için Telegram grubumuza hepinizi bekliyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, şöyle birleşimin özet raporuna bakalım. Satışları yüzde yüz otuz üç artmış. Brüt karı yüzde yüz otuz dokuz artmış. Esas faaliyet karı yüzde yüz altmış iki artmış. FAVÖK oranı yüzde yüz otuz dört artmış. Son olarak net dönem karı da yüzde yüz seksen yedi artmış. Gelir tablosu çok güzel. Dönem varlıkları yüzde iki, duran varlıkları da yüzde beş artmış. Gayet güzel. Finansal borçları yüzde on iki düşmüş. Net borcunda veri yok. Son olarak öz kaynaklara bakalım. Öz kaynakları da yüzde on dört oranında artış göstermiş. Gayet güzel. Aşağıdaki çeyreklik grafiklere bakalım. Çeyreklik satışları muntazam bir şekilde artış göstermiş. Çeyreklik FAVÖK'üne bakalım. FAVÖK de son zamanlarda artış göstermiş. Güzel. Fakat çeyreklik net karı son zamanlarda ciddi bir oranda düşüş göstermiş. Şöyle bir sektörel olarak bakalım. İnşaat sektöründe yer aldığını görüyoruz Birleşim Mühendisliğin. Sektör F K'sı sekiz on, Birleşim Mühendisliğin F K'sı on altı altmış dokuz kötü. Biz sektörden düşük olmasını bekliyoruz. Sektör P D D D çarpanı dört kırk bir, Birleşim Mühendisliğin yedi yetmiş dört kötü. Bunun da yine sektörden düşük olmasını bekliyoruz. Birleşim Mühendislik şu an için sektörel açıdan kötü. Şöyle tekniğine bakacak olursak buranın kırılımıyla düşüş trendine tekrardan geçiş yaptığını görüyoruz. Son zamanlarda yükseliş trendi içerisindeydi. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Şu anlık düşüş hala sürüyor. Ben ilk olarak yirmi dokuz elli dört ile yirmi sekiz kırk dört aralığından bir destek görebileceğimizi düşünüyorum. Ee, eğer oradan destek göremezsek yirmi altı elli dört ile yirmi beş yetmiş sekiz seviyeleri arasından destek görebiliriz. Bu seviyelerden destek görmemizin olasılığı bu seviyeden daha fazla. Onu söylemiş olayım. İleriki bilançolarda açıklandıkça iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Şöyle hedeflerimize bakacak olursak benim hedeflerim bu hissede yetmiş beş yirmi beş ile altmış altı seksen aralığında olacaktır. Bu seviyelere kadar yükselme potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir de ayrıca dipnot olarak söyleyeyim. Bu seviyelere kadar eğer düşüş gelirse yatırım tavsiyesi vermemekle beraber bize alım fırsatı doğuracağını düşünüyorum. Şöyle hemen indikatör değerlerine geçelim. Bakın burada yirmilik hareketli ortalamamız ellilik hareketli ortalamamızı yukarı yönlü kesmiş ve bu bizim için al sinyali oluşturmuş. Şu an için de al sinyali hala devam ediyor. R S I'ye bakalım. R S I şu an için satta. Stokastiğe bakalım. Stokastik çok satılmış bölgede ve yakın zamanda ala geçebilir ama şu an için satta. M A C D'ye bakalım. Bakın M A C D de şu an için satta ve volatilite histogramı son zamanlarda kırmızı olarak yükselişe geçmiş. Son olarak Fisher indikatörüne bakalım. Fisher indikatörü de şu an için satta. Birleşim Mühendislik hissesinin marka değerini öğrenmek için Telegram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Benim bu hisse için söyleyeceklerim bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.